Abi fakültedeki hocalara bakıp gitsinler, yüzlerini öğrensinler ki pot kırmasınlar, çok utanç verici bir an. <laughs> Bir şey söyleyeceğim ya. Hava çok sıcak diye balkonun kapısını açtım ama böyle de yoldan gelip geçen bütün arabaların sesi geliyor yani. Neyse, umarım çok şey olmaz. Evet, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Üniversite tavsiye videosuyla karşınızdayım. <laughs> Bu çekmek için çok uzun süredir beklediğim bir video. Ve son bir aydır da ertelediğim bir <laughs> video. Çünkü tatildeydik. Tatilden döndük. Şimdi ertelediğim bütün işleri teker teker yapmaya başladım. Ve üniversitelerin açılmasına da bu kadar az zaman kalmışken tabii ki bu videoyu çekmesem olmaz yani. Şimdi ben Ankara Üniversitesi'nde eczacılık okuyorum. İlk defa kanala geldiyseniz hoş geldiniz. Hazırlıkta bir, bölümde bir olmak üzere toplam üniversitede geçirilmiş bir iki yılım var. <laughs> Bu yüzden bu videoyu artık çekebilirim diye düşündüm. Öncelikle ilk günlerim nasıl geçmişti? Biraz bundan bahsedeceğim. Daha sonra üniversite tavsiyelerimi vereceğim. Kendi tavsiyelerim bittikten sonra da sizin için birkaç arkadaşımdan üniversite tavsiyeleri vermelerini istedim. Bunları okuyacağım ve bu şekilde bir video olacak. Şimdi videoya geçiyorum. Şimdi ben her videom olduğu gibi tabii ki bu videoya da ders çalışır gibi çalıştım ve notlar aldım. Şimdi ilk topiğimizden başlayacak olursak. Önce kendi ilk günlerimi anlatayım. Ben e, geçen yıl hazırlık okudum işte. Bu yılda birinci sınıftım. Ve hazırlığın ilk günü nasıldı biliyor musunuz? <laughs> Hazırlık binamızın yanındaki yurdu hemen tutmuştuk bana. Ve ben orada kalıyordum. Yani e, az çok böyle okuluma kaç dakika falan bunu biliyordum. Bu şekilde erkenden kalkıp gittim okula. Ve bence ilk günlerde okula erken gitmek çok önemli. Hı. Bizim hazırlık sınıflarımız yirmi kişiydi ve böyle şöyle U masalar yapmıştık. Yani tam böyle üniversite değildi, hani lise beş gibi bir şeydi. Gerçekten herkes böyle düşünüyordu. Herkes abi liseden mezun olduk zannediyorduk ya, lise beşe gelmişiz falan. Yani bu espriler hep döndü. Çünkü gerçekten çok küçük bir sınıf, yirmi kişi, U sistem falan, böyle tam lise yani. Ve genelde galiba başka üniversitelerin hazırlıklarında birkaç farklı hoca oluyor. Ama bize direkt bütün günler tek bir hoca giriyordu. O da aynıydı. Yani, <laughs> yani ilkokul gibiydi. İlk gün oturulan yerlerde genelde kaldı insanlar. Böyle çok e, nadiren yer değişimleri oldu. Bu yüzden bütün bir dönem, yani kur atlayıncaya kadar oturacağınız yeri belirleyecek olan o ilk gün çok önemli. Bu yüzden erken gitmenizi size tavsiye ederim. Ben erkenden gittim. Sınıfa girene kadar böyle yani elim ayağım titriyor. Hani sınıfımı nasıl bulacağım, hangi katta, nerede. Bir de bizim bina biraz karışıktı böyle. İşte nereden geçeceğim, ne yapacağım falan derken okula gittim. İçeri girdim ve şey asmışlardı zaten panolara, işte şu sınıf şu katta, sağa dönün, sola dönün falan, bildiğim öyle açıkça yazmışlardı. Onların haricinde sınıfların önünde de öğretmenlerimiz duruyordu. Öğretmenlerimiz, <laughs> hocalarımız duruyordu. Mesela işte benim ilk sınıfım kaçtı? kırk üç müydü? yetmiş iki miydi yoksa? Ya alaka yalnız. Neyse, ben bir tane hocaya gittim. Dedim ki hocam benim işte numaram neyse işte kırk üç dedim. O dedi ki bir üst kata çık, sağa dön, ilk sınıf falan. Böyle çok kolay buldum, tamam mı?
Sınıfa girdiğinizde şimdi arkadaş edinme mevzusuna geliyorum. Yani zaten belli bir zaman sonra o gruplar oluşacak. Siz de kendinize uygun o arkadaşı, o arkadaş grubunu bulacaksınız. Bu illaki yani olacak zaman içinde. Ama o ilk gün stresi <laughs> gerçekten çok başka bir şey. Ben o stresi çok yaşamadım. Çünkü ilk önce gittim, sınıfa girdim. En öndeki iki sıra boştu galiba, şöyle arkalı önlü. Ben de gittim, ikincisine oturdum. Yani şimdi en önde de olmayayım dedim ama çok arkaya da kalmak istemiyordum. İşte ikinci sıraya oturdum. Zaten ilk gün bizim e, öğlen on ikiye kadar mı ne sürdü işte sabah dokuzdan öyle bir şeydi böyle. Çok fazla konuşma olmadı. Erkekler işte kendi aralarında biraz şakalaştılar. Onlar biraz daha çabuk kaynaştı. Ama böyle e, kızlar biraz daha sakindi. Bir iki üç kız teneffüse beraber çıktılar, beraber girdiler falan. Onlar öyle bir arkadaş oldular, bir tayfa oldular ilk günden. Her neyse ilk gün çok hızlı geçti zaten. Kimseyle öyle çok fazla şeyim olmadı benim. Yani direkt bir diyaloğum falan hiçbir şeyim olmadı. Sonra ikinci gün gittim ve ikinci gün bir baktım benim o oturduğum yerin önüne bir kız gelmiş, oturmuş. Ve biz onunla nasıl tanıştık? Gerçekten nasıl tanıştığımız, yani ben Sude, ben şey falan diye böyle bir tanışma gerçekten hatırlamıyorum. Yani o kızla direkt biz konuşmaya başladık ve yani sanki on yıldır <laughs> konuşuyormuşum, arkadaşımmış gibi hissettim. İlk teneffüse birlikte çıktık, öğle yemeğini birlikte yedik, okuldan sonra birlikte bir şeyler yaptık. Direkt biz yani nokta atışı ben o insanı buldum ilk günden. Daha sonradan işte sınıftan birkaç kişiyi daha bu minik grubumuza ekledik ve bu şekilde hazırlık geçti gitti. Yani başından sonuna kadar onlarlaydım. Zaten deprem olduğu için bizim ikinci dönemimiz full online'a gitmişti. Ama ilk dönem onlarla <laughs> geçirdiğim o süre gerçekten çok güzeldi ve ben direkt nokta atışı arkadaşlarımı buldum yani hiç bocalamadan diyebilirim. Hatta sonrasında o kızlarla bir plan yapıp e, tatile gittik bir arkadaşımızın evine. Yani bizi çok güzel ağırladı, çok eğlendik. Gerçekten o tatilimi hep hep çok güzel anacağım onlarla olan. Neyse öyle yani. Ben arkadaş bulma konusunda biraz şanslıydım hazırlıktan. Ama tabii ki herkes böyle olmuyor işte. İnsanlar bocalıyor. Önce yanlış tayfalara giriyor, sonra çıkıyor kendi grubunu oluşturuyor. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler falan. Ondan biraz daha bölümde yani Eczacılık Fakültesindeki ilk günümü anlatırken bahsedeceğim. Ay şimdiden on dakika olmuş. Konuşacak çok şeyim var bu konu hakkında. <laughs> Neyse, biliyorum herkes benim kadar şanslı olmuyor. Bu yüzden size vereceğim tavsiye de şu. İlk girdiğinizde gözünüze, ya insanlar biraz da belli ediyor ya böyle dışarıdan bakınca da. Gözünüze baştan kestirdiğiniz bir iki kişinin böyle gidip yanına oturabilirsiniz ya da yakınına oturabilirsiniz. Çünkü mesela hani ilk bir saatte konuşmayacaksınız, iki saatte konuşmayacaksınız ama artık üçüncü saate girdiğinizde hocanın dediği bir şeyi anlamamış olacaksınız, bir ödevi kaçırmış olacaksınız. Yani bir şey olacak ve dönüp o size bir şey soracak ya da siz ona bir şey soracaksınız derken bir şekilde tanışacaksınız ve ondan sonra o gruplar oluşacak. Yani her şey kendiliğinden olacak. Ay şimdi ben şu grubu oluşturayım demeyeceksiniz yani. Kendiliğinden olacak. Ve hazırlık biraz daha şey böyle kalabalık kalabalık gruplar oluyor. Yani böyle dört kişilik bir grubumuz var, biz böyle gidiyoruz falan olmuyor genelde. Yani biz Ankara'da işte Göl başında kenarda bir on beş kişi oturduğumuzu hatırlıyorum ben. <laughs> Genelde böyle sınıftan çıkarken bir işte ben gölün kenarına iniyorum, gelen var mı diyor. Toplanıp yüz kişi gidiyorsunuz. Yani hazırlıkta böyle çok grup grup olmuyor. Zaten yirmi kişilik sınıf. Böyle herkes toplu toplu takılıyor hazırlıkta biraz daha ama bölüme geçince biraz daha farklı oluyor. Hazırlıkta endişelenmenizi gerektirecek çok da bir şey yok. Gelelim asıl üniversitenin, <laughs> yani o fakültenin, bölümün ilk gününe. Şimdi arkadaşlar, şu şey mevzusu var ya, işte birini bulun ve üniversitenin ilk günlerinde yani gününüzü geçirmeye bakın. O günü atlatmaya, o günü kurtarmaya bakın. Yani o insan ya da o insanlar zaten hayatınızda normalde olmayacak muhtemelen. Mezun olduktan sonra da ya da işte üniversitedeki sonraki yıllarınızda da, ama o ilk günleri kurtarmak için birkaç arkadaşınız olsun derler. Ben buna pek <laughs> inanmıyordum. Yani böyle biraz e, insan sarrafı olduğumu düşündüğüm için direkt mesela hazırlıktaki olay da, lisede de benim öyle oldu. Ortaokulda da, yani hep benim hayatım boyunca nokta atışı tanıştığım ilk insanla böyle direkt kafamız çok uyuştu ve hep en yakın arkadaşlar olduk hayatım boyunca. Bu yüzden insan sarraflığımı da konuşarak üniversitenin ilk birkaç gününü çok kolay bir şekilde atlatacağıma inanıyordum. Yani atlattım da bu arada. Hani çok güzeldi yine ilk günler. Ama şey bu sefer doğru çıktı. İlk günlerde e, direkt olarak tanışıp konuşup takıldığın o insanlarla sonradan e, gruplarınızın ayrılması bu sefer başıma geldi. <laughs> Yani artık bu olaya inanıyorum ve muhtemelen size de bu olacak. Çünkü genelde böyle oluyor. Ben üniversitenin ilk gününe e, iki tane arkadaşımla haberleşip birlikte gittik. Hazırlıktan da tanıdığım ve hazırlıktaki yurtta odalarımız yan yana olan arkadaşlarımla. Aslında eczacılık falan olmuştuk zaten geçen yıldan da tanıştığımız için. Okulun ilk gününde üçümüz haberleşip gittik. İlk günlerde hep onlarla birlikte olduk. Sonraki birkaç haftada da olduk lan. Ama işte ilk birkaç haftadan sonra biraz daha gruplar oluşmaya başladıkça sınıf içinde de gruplarımız ayrıldı. Ve şu an onlarla yine arkadaşlarım ama direkt böyle her gün görüştüğüm insanlar değiller. Dediğim gibi genelde de böyle oluyor. Yani kendinizi kasmayın. İlk tanıştığım insanla dört yılımı, beş yılımı, altı yılımı geçireceğim diye falan. Öyle bir şey yok zaten. Yani direkt tanışıyorsunuz. Belli bir yerden sonra artık uyuşmadığınızı düşünüyorsanız ayrılıyorsunuz falan. Yani üniversitede bunlar biraz daha kolay oluyor bence, bilmiyorum. Zaten üniversitenin ilk günü dediğim bu arada bizim okul için uyumun ilk günüydü. Bizim okulda üniversitenin açılma o birinci gününden önceki üç gün uyum alınıyor. Yani mesela çarşamba, perşembe, cuma uyum günleri oluyor. Sonraki pazartesi okulun ilk günü oluyor. Yani aslında biz biraz e, insanlarla uyumun o ilk gününden, o çarşamba gününden tanışmıştık. Dediğim gibi uyumda tanışmıştık. Ee, Bizim okulda, bu bütün okullarda aynı mı bilmiyorum. Bizim okulda uyuma öğrencilik döneminiz içinde bir kere katılıp başarılı olmanız gerekiyor. Bunun için de size şunu önereceğim. İlk yıldan katılın ve kurtulun yani. <laughs> Çünkü çok kolay bir şey zaten. Dersinize girecek öğretmenler e, kürsüye çıkıyor ve dersleri hakkında, kendileri hakkında, okul hakkında bilgi veriyorlar. Daha sonra biz Ankara'da olduğumuz için e, bir Anıtkabir ziyareti oluyor. Önlük giyme töreni orada oluyor. İşte sonra okula geliniyor vesaire. Yani basit basit bir şey uyum. Direkt hani gidip halledebileceğiniz bir şey. Mesela şeyi gördüm.
beşinci sınıfta, altıncı sınıfta mesela tıp için hala uyuma gitmemiş. Uyumuzu <laughs> bırakmış yani. Son yılında gidecek falan. Ne gerek var? Yani gerçekten gidin ilk yılınızdan halledin bunu. Bir de işte uyuma gittiğinizde biraz sima olarak da insanları tanıyorsunuz ya. Yani okulun ilk gününe de biraz neyle karşılaşacağınızın aslında provası gibi bir şey uyum yani. O yüzden ilk yıldan direkt gidin halledin bunu bence. Ama bu şey işte yani bizim okulda böyle, diğer okullarda böyle işte bir kere gitmek zorunlu mu yok, üç gün mü sürüyor falan, o konuda hiçbir bilgim yok. Onu da kendi okulunuzun sitesinden öğrenebilirsiniz zaten. Şimdi şu şey olayı. Herkese her şeyi anlatmamak. <laughs> Yani herkese her şeyi anlatmayın. Biraz böyle birileriyle tanışıp artık yakın olduğunuzu düşünmeye başlayınca tabii ki bir şeyler paylaşmak istiyor insan. Bir şeyler anlatmak istiyor. Okey. Çok normal. İnsanız. Ama biraz böyle o insandan emin olana kadar. Ya evet artık bu kız ya da işte bu erkek tamam benim arkadaşım oldu. Yani biz bununla çok yakın arkadaş olabileceğiz. Kafalarımız çok iyi uyuştu. Yani ben bundan eminim. Çok eminim. Okey diyene kadar çok fazla herkese her şeyinizi anlatmayın. Benim başıma direkt olarak gelmiş bir olay var mı diye düşünüyorum. Yani böyle birine bir şey anlattıktan sonra ah anlatmasaydım dediğim şimdiye kadar olmadı herhalde çok şükür. <laughs> Ama çevremde olan çok insan gördüm. Bu yüzden bu maddeyi buraya eklemek istedim. Çoğu insan gerçekten ilk tanıştığı anda her şeyini döküp sonradan pişman oluyor. Çünkü yani daha o insanı tanımıyorsunuz arkadaşlar. Bir durun. Evet, ufak bir moladan sonra bu arada çektiğim kısımları dinledim ve arkada dehşet bir ses var. <laughs> Şurada inşaat var, şuradan yol geçiyor yani. Çok zor koşullar altında çekiyorum bu videoları var ya, bilemezsiniz. En son işte herkese her şeyi anlatmayın, kimseye güvenmeyin falan filan. Onları söyledim. Ve şimdi işinize e, üniversite boyunca da sonrasında da çok yarayacak bir kısma değinmek istiyorum. Yani hem kişisel gelişiminiz için, hem C V'niz için, hem sosyallik, network açısından kesinlikle bir sosyal kulübe, bir topluluğa üye olun. Başta şöyle bir ilk bakış için korkunç gelebilir bu size. Çünkü böyle sürekli bir etkinlik düzenleyeceksiniz. Yani bir şeylerden siz sorumlu olacaksınız vesaire. Ama o işin içine girdikçe zaten yavaş yavaş yani işi bilenlerden öğrendikçe siz de bir şeyleri yönetebilmeye başlayacaksınız ve gerçekten bu çok güzel bir şey. Genelde zaten bir e, topluluğa, bir kulübe bakacak olursanız böyle arkadaş çevresi de ona göre şekillenmiş oluyor öğrencilerin. Yani bir kulüpteyseniz oradaki insanlarla daha haşır neşir oluyorsunuz. Zaten sınıftaki arkadaşlarımız oluyor. Onlar da ekleniyor. İyice bir sosyal ağınız genişlemiş oluyor. Yani topluluk, bir kulübe üye olmak, görev almak, bir şeylerin sorumluluğunu üstlenmek gerçekten ileride iş hayatınıza da çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Çünkü böyle bir ekip çalışması ne onu öğreniyorsunuz sonuçta. Yani kesinlikle bir kulübe, bir topluluğa üye olun. Biraz daha işin içine girdikçe zaten çok seveceksiniz. İlgi alanınıza göre seçin. Ben mesela genelde eczacılık özelinde olan topluluklara üyeyim. Orada görevler alıyorum. İşte kongreler düzenliyoruz ve konuşmacılarla tanışma fırsatınız oluyor. Bir yandan da network'tür yani. Diğer yandan da mesela tabii ki hobilerinizi de bırakmayın. Yani her şey böyle İş, iş, iş. <laughs> Nereye kadar? Yazı yazmayı çok sevdiğim için mesela ben bizim okulun edebiyat topluluğundayım. Orada işte ayda bir, iki ayda bir dergi çıkarıyoruz. Oraya yazılar yazıyorum. Onun haricinde bir tane online bir platformda yine yazılarım yayınlanıyor. Eczacılık hakkında yazılarım da oluyor. Böyle biraz kültür taraflı yazılarım da oluyor. İşte ne bileyim dizi eleştiriyorum, film eleştiriyorum, e, kitap öneriyorum. Yani bu tarz şeyler tamamen kendi hobilerinizden kopmadan biraz böyle mesleğinizle de haşır neşir olabileceğiniz topluluklara, kulüplere kesinlikle üye olun. Pişman olmayacaksınız. Bana teşekkür edeceksiniz. <laughs> Biraz böyle işte bu son zamanlarda daha çok karşılaştığımız sosyal anksiyete olaylarını aşmak istiyorsanız, yani içinizde öyle bir korku varsa, böyle insanlarla nasıl konuşacağım, nasıl tanışacağım, bir kulübe nasıl üye olunur, nasıl görev alınır vesaire. Zaten o kulübün içine girdiğinizde herkes size yardımcı olmaya başlayacak ve işi öğreneceksiniz. Dediğim gibi bu toplulukların, bu kulüplerin ileride C V'nizde de çok önemli rol oynayacağını düşünüyorum. <laughs> Şu an <laughs> şu an bir arkadaşım bir şey yaptı buradan, tavsiyede bulundu kenardan ve tam kulüplere katılın katılın diye ben burada bağırıp dururken yandan katılmak istedikleri bütün kulüplere atlasınlar <laughs> yazmış. Benden çıkacak max tavsiye bu. Neyse, onları da birazdan okuyacağım zaten. Gerçekten istediğiniz kulüplere atlayın. Bu kulüpleri nasıl bulacaksınız bu arada? Siz onları bulmayacaksınız. Onlar sizi bulacak. Bizim mesela fakültede direkt standlar kurulmuştu. Güneş Meydanı'nda, yani kampüsün en büyük alanına da kurulmuştu. Böyle yan yana bir sürü stand ve böyle aklınıza bile gelmeyecek kulüpler var. Biz de mesela en çok şeye şaşırmıştım. Kutu oyunları kulübü. Bizde böyle bir kulüp var bizim okulda. <laughs> İnanılmaz, çok eğlenceli değil mi mesela? Toplanıp kutu oyunu oynamaya gidiyorlar. Harika. Kendinize uygun olan illaki bir tane bulacaksınız yani. Kulüplere katılın arkadaşlar. Ben de şey gibi oldu. <laughs> Dersi mersi bırakın, kulübe katılın. <laughs> Yok öyle değil yani, anladım. Yani sonuç olarak sosyal olun. Aktif olun. İleride C V'nizi böyle dolu dolu gösterebilecek şeylere katılın. Bunlar online de olabilir. Online eğitimlere katılın. Yani tamamen e, ücretsiz okulun yaptığı eğitimlerde oluyor. Yani gördüğünüz e, ve ilginizi çeken her şeye atlayın arkadaşlar. Şimdi şey gibi de olmasın yani. Bütün kulüplere gidin, her şeyde görev alın falan. Ölürsünüz. Yani kendinize uygun olanı seçin. Onda devam edin. Bir de bu da böyle biraz e, resmiyetten uzak, <laughs> naçizane kişisel bir tavsiye olacak. Hayatınızdan birilerini çıkarmaktan ve birilerini almaktan korkmayın. Yani bana önceden çok şey gelirdi böyle. Düşünsene hani biri arkadaşın, hayatında böyle her gün konuşuyorsun ve ertesi gün artık yok. Yok yani. Gitti bir anda hayatından ya da sen çıkardın. Hani çok büyük bir olay gibi gelirdi. Ama bilmiyorum, artık öyle gelmiyor <laughs> yani. Bunlar olacak şeyler.
Ve üniversitede bence liseye kıyasla daha da çok olacak şeyler. Yani birinin hayatından çıkmanızın ne kadar kolay olduğunu ve onun da sizin hayatınızdan bir anda çıkmasının ne kadar kolay olduğunu görünce böyle size de tokat gibi yapışmasın diye önden bir bilgi vermek istedim. Ama tabii ki hiçbir işe yaramayacak bunu söylemem. Yani siz kendiniz yaşayınca ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ee, o kadar da büyütülecek bir şey değilmiş yani bu. Ve seksen yaşında gibi konuşuyorum yani, neden bilmiyorum. Neyse, evet, şimdi <laughs> biraz da eğlenceli kısımlar. Arkadaşlar birkaç e, öneri istedim arkadaşlarımdan ve çok güzel şeyler yazdılar sağ olsunlar. Size birkaç tanesini okumak istiyorum. Biraz da onların perspektifinden bakın üniversiteye diye. E, çoğu benim söylediğim ya da sizin tahmin edebileceğiniz şeyleri yazdılar ama yine de onlardan da şöyle bir görmüş olun istiyorum. Bir arkadaşım diyor ki, kendilerine okul dışında odaklanacakları hobiler bulsunlar. Okul toplulukları olursa sosyalleşmeleri için de çok iyi olur. Farklı kurslar da olabilir. Ders sosyallik dengesi önemli. Son hafta çalışırım <laughs> geçerim diye düşününce çok zor ve gerici oluyor. Çok doğru. <laughs> Bu arada şu an şeyi fark ettim. Tavsiyeler hep böyle sosyal hayat, kulüp ve arkadaş edinme üzerineydi ama arkadaşlar ders çalışın. <laughs> Hatta gerçekten günü gününe çalışın. Yani öyle ortaokuldaki, lisedeki gibi son birkaç gün kala bakınca olmuyor. <laughs> Tamam mı? Olmuyor. Belki birinci sınıfta olabilir ama sonra iki, üç, dörtte olmayacak yani. Çok eminim bundan. O kadar sosyal olun, sosyal olun dedim ama tabii ki bunun dengesini çok iyi kurun. Öyle şey gibi düşünmeyin. Ya zaten üniversite yani istemesem gitmem diye diye gerçekten devamsızlıktan kalan arkadaşlarım oldu. Ya yazık değil mi ya? Sakın sakın dersleri aksatmayın. Derslerinize çalışın. Şu kapıyı kapatacağım artık. Çok mu karanlık oldu bilmiyorum. Neyse zaten son birkaç dakikam. Bir başka arkadaşım diyor ki, üniversitenin başında sevgili yapıp sadece onunla vakit geçirirseniz başka arkadaşlar edinmeniz zorlaşır. Sonrasında pişman olursunuz. O yüzden bir durun <laughs> bekleyin. Katılıyorum kesinlikle. Bir durun, bir bekleyin. Hemen böyle üniversite, yeni ortamlar, ay sevgili yapayım falan. Bir durun, bir sakin olun. Yine e, arkadaşlıkla ilgili yazan arkadaşlarım olmuş. E, ama benim söylediğim şeyler, o yüzden onlara geçiyorum. <laughs> Bir arkadaşım <laughs> yazmış ki, abi fakültedeki hocalara bakıp gitsinler, yüzlerini öğrensinler ki pot kırmasınlar, çok utanç verici bir adam. <laughs> Çok doğru. Çok doğru. Bu yine benim başıma gelmedi. Allah'ım çok şükür ben ne kadar ucuz atlatmışım ya bu iki yılı. Bir arkadaşım, bir e, hocamızla konuşuyordum ve o hocamız da bu arkadaşımın daha önce istediği bir şey yapmamış mı ne? Öyle bir mevzu var, tamam mı? Onu konuşuyorlar. Hocam işte ben size şunu gönderdim ama yapmamışsınız falan gibi bir şey. Bu sırada arkadan da başka bir kız geldi. Geldi dedi ki hocam şunu şunu göndermişsiniz teşekkür ederim gibi bir şey söyledi. Yani arkadaşımın istediği şeyi yapıp kıza göndermiş. Arkadaşım da böyle şok oldu. Hocam ya nasıl yapmazsınız, ben de sizden istemiştim, bana yapmamışsınız, o kıza yapmışsınız diye böyle hocaya şey yapıyor. O kız hocanın asistanıymış. Yani biz, ben direkt kahkaha attım. Hoca dedi ki Yani asistanım, yüksek lisans öğrencim falan diyor. Hoca da gülecek gülemiyor falan. Ben direkt kahkaha attım, hiç öyle anlarda <laughs> kendimi kasamam. Arkadaşım kıpkırmızı oldu böyle. Ay hocam yani kusura bakmayın gerçekten çok özür dilerim falan. Böyle şeyler çok yaşanıyor bu arada, yani gerçekten çok yaşanıyor. Bu asla aklıma gelmeyecek muazzam bir tavsiye, yani bunu kesinlikle yapın. Şey de önemli bu arada, üst sınıflarla arayı iyi tutmak ama hakikaten çok önemli <laughs> yazmış. Bu da doğru çünkü e, not lazım. <laughs> Önümüzdeki yıllar için e, seçmeli dersler seçeceksiniz ve onlar sizin geçeceğiniz bu yollardan geçmiş insanlar. Daha bilgileri taze insanlar. Bu yüzden hoca önerisi seçmeli önerisi isteyebilirsiniz, not isteyebilirsiniz. Yani tabii ki bunu söylemeye gerek bile yok. Üst sınıflarla arayı iyi tutun. Bol bol gezsinler. Dünyanın en boş bir yılı. <laughs> Çok doğru. Mesela ben şeyi görüyorum okulda. iki de yine okey bir sınıf ama üç ve dördüncü sınıflar yani onlar nasıl yaşıyor, nasıl hayatta kalıyorlar gerçekten fikrim yok. Çok haklı bir yorum yani, bol bol gezin. Arkadaş iyi seçsinler. Hatta seçmeyip seçilince daha iyi oluyor herhalde. <laughs> Bir gruba bağlı kalmasınlar. Girmek istedikleri bütün kulüplere atlasınlar. Benden max bu çıkar. Aynen, bu tam size kulüpleri atlayın atlayın diye ben de derken yandan gelen mesaj buydu. Ve söyleyecek başka bir şeyim sanırım yok. Eğer aklınıza takılan bir konu varsa, endişe ettiğiniz bir konu varsa, üniversitenin geneli hakkında olabilir, ilk gün hakkında olabilir, arkadaş edinme, kulüpler vesaire, yani her şey hakkında olabilir. Yorumlarda sormayı belirtmeyi unutmayın. Kendi e, kişisel deneyimlerinizi de yazabilirsiniz aşağıya. Okumak gerçekten çok eğlenceli oluyor. Yani genel olarak total tavsiyem üniversite boyunca sakin olun. İstediğiniz şeyleri yapın teker teker. Çünkü fırsatları değerlendirmek için müthiş bir yer yani. Yani zaten buraya kadar izlediyseniz kanala abonesinizdir diye düşünüyorum. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve sonraki videolarda görüşürüz.